Tekrardan merhabalar. Little Nightmares iki. Devam ediyoruz. Hmm. Burada ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yan tarafa çekersek. Gayet güzel. Gayet güzel. Olayı anladım. Gayet güzel. Burada eee, abimizi şokladık. Şimdi geri çekelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. Save aldı oyun burada. İçine giremiyoruz. Yüksek ihtimalle bir yer daha var. Buradan gidersek düşeceğimiz çok belli. Six olmadığı için oyun bize böyle boktan şeyler sunuyor. Evet. Hadi. Gayet güzel bir şekilde çöp kutusuna düştük. Hayatta her zaman çöp kutusu olmak istemişimdir. Bunu çekeceğiz. Oyun sardı değil mi bu arada ya? Bence sardı. İlk önce neden ikinci oyunu başladığımı bilmiyorum ama ilk oyunu da çekeceğim. İlk oyunu bitirmemişim de böyle bir ilk yarım saat kırk beş dakika şu aradan gireriz diye düşünüyorum. Çünkü biz e, Little Nightmares. Hayır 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 hayır. Tamam, şimdi geri gir oraya. Tamam. Gayet güzel bir şekilde üst kata doğru çıktık. Dur dur dur. Bir dakika. Şu şekilde. Bir dakika. Burası deminki gel geldiğimiz yer mi?
Hmm. Hı hı. Dınının. Tamam. Buradan gidemiyoruz. Evet, yine bir mindfuck. Ha dur, anladım anladım anladım, çık. Çık. Şöyle şuradan zıplayalım. Zıplar mısın? Canım benim. Buraya atladık. Olayı anladım da şöyle bir zorlamak istiyorum. Tamam. Şimdi olay şu arkadaşlar. Anladığım ve e, tecrübelerim neticesinde. Ben şimdi buraya asansörü geri çağıracağım. Gel buraya. Bir dakika. Siktir, yeni anladım. Yeni anladım. Çabuk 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 çabuk. Ananı avradını sikeyim ama mantığı anladınız. Tam çıkarken o hareketi yapacağız. Burayı hiç kesmiyorum, gerek yok. iki dakika için ee, yarım saatlik bir kesim yapmak istemiyorum. Orada bir üç saniye beklesek aslında tadından yenmezdi. Ben direkt çıkar diye düşündüm. Ondan dolayı hızlı olmak istedim. Ee, ama öyle olmadı. Şunu açalım bir önce. Şuraya çıkalım. Hayır, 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 hayır. Şöyle atlasak. Gayet güzeliz. Bakın mantığı anladınız. Ee, bunu yaptıktan sonra ne yapmam lazım?
T V reklamları gibi oldu, bir dakika. Şöyle bir etrafa bir bakabilir miyim? Evet, yapılacak bir şey göremiyorum şu an. Gayet tatsız şu an. What the fuck dude? What the fuck? Siktir git ya. Aklıma bir şey daha geldi, onunla deneyeyim. Olmazsa ee, hiç bizim olmamıştır zaten. Evet. Ah, ah. Ben burayı keseyim ya. Keseyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, düşündüğümün tam tersine yapmam gerekiyormuş. Aşağı giderken üstüne atlamam gerekiyormuş ki ortadaki kapıda buluşalım. Maalesef bazen olmuyor. Şuradan girelim. Güzel bir şekilde. Şuraya çıkabilir miyim? Yapma. Hmm. Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Gel bakalım ablam. Evet, aynı şeyi düşünmüyormuşuz. Yok, bunu yapacağımızdan eminim de. Abi size yemin ederim bazen oyun e, bastığımız tuşu algılamıyor. Tutunuyorsun. Demin niye tutunmadın?
Gayet güzel. Televizyon bağımlısı orospu çocuğu. Tabureyi mi çekeceğiz? Aynen. Çünkü tabureyi çekmesek niye öyle bir sekans koysunlar? Hadi getir buraya. Yeah. Açalım kapıyı. Ama siz ne hasta insanlarsınız ya. Bir de demiyorum bu amına kodum beyaz ışığına niye bakıyoruz diye. Ben yürüyorum valla. Bunlar hiç dönüp bakmaz bile. Hmm. Evet. Televizyon var. Televizyonun içine girmemiz lazım. Burada böyle bir yer var. Çık çık çık. Çıksana. Aa, niye çıkmıyor? Yavrum benim. Çık artık şu amına kodumun yerine. Çık. Hadi oğlum. Asıl. Asılmıyor. Buradan televizyona mı atlayacağız acaba? Çıkmıyor ki atlayalım. Aa, hareket ettirebiliyoruz. Mükemmel bir detay olmuş. Getir, getir. Şu yerlere bakalım, belki bir şeyler vardır, şapka falan. Hadi bakalım. Tamam, polis şapkası da sıktı biraz. Aha. Aha, buldum. Vallahi buldum. Klavye.
Evet. Mouse'um bana aykırı oldu. Bir daha deneyeceğim. Tamam. Teşekkür ederim klavye. Mouse. Bunu buraya getirdik. Bunun üstüne çıkacağız. Buradan da aman tanrım. Ee, çık artık şuraya. Senin ben kafanı sikeyim ya. Bu kadar mal olamaz bir. Şu an çok takıldım o şapkaya. Niye alamıyoruz? Neyse. Diğer bölüme geçerken o şapkayı takacağım ama. Tut. Tut oğlum. Tam yanına mı yaslayacağız acaba? Öyle de olabilir aslında. Mantıken düşününce. Ağzının içine soktum. Zıplaman lazım. Hadi oğlum. Hattı müdafaa yoktur. Sattı müdafaa vardır. Tamam. Gayet güzeliz. Burayı da kapattık. Şuradan gireceğiz. Girer misin abla? Aman tanrım. Aa, top var. Kesin topta bir şey var. Kesin abi. Hoppala. Bura niye var? Buraya saklanacağız falan galiba. Birisi bizi kovalayacak. Her gördüğüm yerde teorim aynı bu arada. Şu aradan geçemiyorduk. Şuradan geri çıkalım o zaman. Çık oğlum. Bura niye var peki? Hmm. Televizyonun fişi kapanıyor. Buradan buraya atlayamıyoruz. O zaman şunu mu iteceğiz? Yok, bu itilmiyor. Bu itilmiyorsa şu arabayı taşıyacağız. Peki ben o amına kodumun arabasını taşıyınca deminki yere nasıl çıkacağım? O kapı aralığından çıkacağım. Tamam, anladım. O da o yüzden var.
<clears throat> Şöyle abi yandan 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 yandan. Tamam. Harikasın. Her şey Six için. Şöyle birazcık yanına, birazcık yanına. Abi uzunlamasına koymazsak atlayamayız. Denemesini yapalım. Şimdi burada elektrik varmış gibi düşünelim. Evet, patates kızartması olduk. Şöyle bir bakalım, hemen deneyelim. Haydi oğlum. Tutma tuşuna tıklamadım, affedersiniz. Lütfen. Gayet güzel. Tamam, buradan da atlayabiliyoruz. Gidelim ve elektrikleri açalım. Götüm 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 götüm. Şuraya çıkalım. Şuradan da aman tanrım. Neden böyle yapıyorsun oyun? Götüm götüm götüm. Tamam. Hmm. Şunu aşağı alalım. Çık yukarı oğlum. Çık hadi. Tamamdır. Geldik buraya. Şimdi burası çok kritik. Kafayı yerim ben burada. Bırak şunu. Six. Six diyorum ya. Bu karakterin ismi yok ya. Tamam. Bak bırak şunu, bırak. Düşme ne olur yere düşme. Gerizekalı, ben o tarafa atlamadım ki. Amına kodumun çocuğu. Seni krizi geçireceğim ya. Çık çık. Karakterimiz gerizekalı çıktı. İnanılmaz abi ya, inanılmazsın.
Abi sola doğru atlattım karakteri ve sağa doğru atladı. Jesus Christ. Takılma, takılma, takılma. Bak fikir güzel. Ama kontrol şeması o kadar kötü ki oyunun. Bakalım patates kızartması oluyor muyuz burada? Deneyelim. Demin ki problem yaşamayalım diye. Şimdi buraya geldim. Şu çizgi var ya bak. Çizgiden atlayabiliyor muyum? Tamam. Çizgiden atlayabiliyorum. Buradan da buraya atlayabiliyorum. Her şeyin gayet tıkırında. Sinirim bozuldu ya. Girsene oğlum. Hayatım gir şuraya. Hadi çık. Evet şimdi buradan. Elektriği açalım. Lütfen bak, lütfen patates kızartması olma. Bak. Bak aynı yerde. Şu bırak elindeki şu kumandayı ya. Bak aynı yerdeyim. Bak az daha düşüyordu. Orospu çocuğu. Hı. Tamam. Şu odaklanma modumdan çıkıyorum şu an. Devam edelim. Kulaklığı geri taktım. Her şey yolunda, perfect. Hiç araştırmak falan istemiyorum. Şapka varsa alıp dürüp büküp götüne sokabilir oyun. Ne geri zekalı yaratıklarsınız ya. Bu televizyonu kapatacağız, oraya odaklanın. Tipinizi sikeyim ben. Lan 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 oğlum. Lan niye televizyonu kırdın? Zamanı mıydı şimdi? Lan var ya sen ne geri zekalı adamsın ya. Abi devam etsene, manyak mısın sen ya? Bizim karakter sabrımı deniyor bugün.
Çık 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 çık. Amına çakarım senin ya. Ha tamam. Tam bak televizyon önünüzde, televizyon önünüzde. Lan niye yarak var gibi beni takip ediyorsunuz? Tövbe. Ben gerildim şu an. Girsene. Gir. Gir gir amına koydum. Ay. Kötü oldum. Tamam. Sıkıntı yok. Calm down. Yaptığın hareketlere bak ya. Six'i bana geri ver ya. Her şeyi al bana, beni geri ver. Ha, Six. Buradayım, buradayım. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Seninleyim. Sen benim en yakın arkadaşım. Bırak kızı. Bak. Bak o elini çek kızın üstünden. Gel gel. Gel gel amın evladı. Abi şakaydı. Öleceğiz değil mi burada? Sığır gibi. <laughs> Vallahi bilerek yapmadım. Bir de yanlış vurdum. Bir açıklayayım mı? Neyse, kaç kişi burayı direkt geçebilmiştir ki? Herkes. Abi bana o sekansı bir daha yaşatma ya. Ya benim kalbime iniyor böyle şeyler. Gel buraya. Six seninleyim bak, elini tuttum. Geleceğim, seni kurtarmaya geleceğim. Ulan oğlum o kıza dokunuyorsun ya, ben de sana dokunacağım. Ver baltayı ver, baltayı ver. Balta yok. Ha tamam. Tut tut. Koş. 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 Siktim baltasını bırak koş. Sherlock Holmes rahat bırak beni. İğrenç pislik herif. Bak ekran hafiften buğulanmaya başlıyor. Allah belanı versin senin.
Neye bakıyorsun? Aptal orospu çocuğu. Rahat dur. Ya şu an korkutucu olmaya başladı. Bak bir anda karşıma falan çıkma. Bir anda karşıma falan çıkma. Ben uyarıyorum seni. O koridordan gelmeyecekse zaten yani biz oyun oynamayı bırakalım. Yani. Yani mesela bu korku bu çok klasik. Abi senin o... Ee... Abi dur. Benim karakterim bir geri zekalı. Ya bir oyun karakteri bu kadar mal olabilir mi ya? Oh, hiç mi zekan yok senin? Ya annen seni nasıl doğurdu? Ya nasıl çalışmalarda bulundu? Çok merak ediyorum ya. Lan ne geri zekalı adamsın sen. Siktiğimiz Slenderman'le yakalanıyoruz ya. Oğlum zıplasana bak. Zıpla tuşuna tıklıyorum. Niye zıplamıyorsun? Tut. Oğlum tutsana kalası. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kıracağım. Masayı kıracağım. Sekansı bir kez daha yapamayayım. Kaydı burada bitireceğim ya. Ablacım ne olur çık şuradan ya. Bak niye kalası tutmuyorsun? Tutar mısın? Koş şimdi. Koş. Ha şöyle ya. Kay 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 kay. Tam zıplayacağız. Tutundum. Detroit gibi şehir yapmış pezevenkler. Gökdelen falan var. Oğlum rahat bırak beni ya. Ne olur rahat bırak. Ben sana ne yaptım ya? Six'i geri ver. Şey yapak işte. Helalleşelim. Helalleşeceğiz. Hayır. Hayır. Bak burada zor bir sekans var. O yüzden kayıt aldı oyun. Kesin.
Abim bak metroyu... Metrodayız. Beni rahat bırak. Bin. Sherlock abi. Ha, sıçtık orada. Durduğun için sıçtık geri zekalı. Ananı sikeyim senin. O elini var ya götüne sokacağım. Götüne o yaktığım doktor gibi senin de götünü sikeceğim. Hiçbir zaman da izlemedim Sherlock'u. Allah'ın belası. Ya niye takılıyorsun? Niye takılıyorsun? Amına kodumun çocuğu niye takılıyor? Tut. Tut şunun ucunu. Yani oyun artık sinir bozucu olmaya başladı. Korkudan çıktı. Keşke kontrolcüm falan olsa da onunla oynasam ya. Ya PlayStation'da oynasam. Abi rezalet rezalet, klavye kontrolleri rezalet. Rezalet ötesi. Çek şunu çek. Siktir git şimdi. Ha, ne yapacaksın? Öyle yarrak gibi izlersin. Şerefsiz evladı ya. Çok da ileri gitmedi ya hayal ettiğim kadar. Kalk ya ya. Neyse arkadaşlar burada e, bu bölümümüzü sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. E, diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.